Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videomuzda on birinci sınıf soru bankamızın seksen beş seksen altıncı sayfalarında bulunan Analitik Geometri Ünite Testi beşi çözeceğiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda aşağıdaki dik koordinat sisteminde A O B dik üçgeni verilmiş. Soruda verilenlere, tanımlananlara göre O B L K taralı bölgesinin alanının kaç birim kare olduğu sorulmuş. Arkadaşlar B noktasının dokuz virgül sıfır koordinatlarına sahip olduğu söylenmiş. O B uzunluğu dokuz birim. Burada O K ve L B eşit olduğuna göre bunlara A birim dersek eğer A O B üçgeni bir dik üçgen olduğu için burada Pisagor bağıntısı kullanabilirim. Dik kenarlardan biri A artı beş. Bunun karesiyle diğer dik kenarımız olan A artı ikinin karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşit olacak. Hipotenüsümüzün dokuz birim olduğunu görüyoruz. Karesi seksen bir. Açalım bu kareleri. A artı beşin karesini A kare artı on A artı yirmi beş biçiminde yazabiliriz. A artı ikinin karesini A kare artı dört A artı dört, o da eşittir seksen bir olacak. Düzenleyelim şimdi bu ifadeyi. A karelerden iki tane var. on A yanında dört A daha on dört A oldu. yirmi beş, dört daha yirmi dokuz, seksen biri de sol tarafa atarsak eksi elli iki eşittir sıfır yapar. Arkadaşlar her taraf iki ile bölünebiliyor. Denklemi birazcık sadeleştirelim. A kare artı yedi A eksi yirmi altı eşittir sıfır. Şimdi bunun çarpanlara ayrılamadığına dikkat etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. A kareyi A A diye yazsanız da yirmi altıyı on üçe iki de yazsanız, yirmi altıya bir de yazsanız ortadaki yedi A'yı vermiyor. Dolayısıyla bu ifade çarpanlara ayrılamıyor. Buradan A değerini bulmak için diskriminant metodunu kullanabilirsiniz. Ancak sayılar çok büyük olduğu için diskriminant metodunu kullanmayı pek tercih etmek çok doğru olmaz. Çok kolay olmaz en azından. Bu nedenle hani bu soruda bir hinlik vardır diye düşünüyoruz. Onun için de şu metodu uygulayalım. E, sonuçta bu taralı bölgenin alanını bulmam lazım. Bunu bulmak için büyük üçgenin alanından alan A O B'den beyaz bölgenin alanını yani A K L üçgeninin alanını çıkarırsam bu bana taralı üçgenin alanını vermiş olacak. E, A O B üçgeni dik kenarları A artı beş ve A artı iki birim. O zaman bu ikisini çarpar ikiye bölersem A O B'nin alanını bulurum. A K L üçgeninin alanı da beş çarpı iki bölü iki. Şimdi bu denklemi düzenleyelim. A artı beşi A artı ikinin üzerine dağılma özelliğiyle dağıtalım. A ile A'nın çarpımı A kare.
Artı iki a, beş ile a'nın çarpımından beş a, beş çarpı ikiden on. Paydalar ortak, tek bir paydada yazacağım. Bu yüzden beş çarpı ikinin eksi onunu hemen yanına yazalım ve ortak payda olarak da ikiyi koyalım. Şu on değerleri gitsin. Bakın toparlarsanız burada a kare artı yedi a geliyor. A kare artı yedi a bölü paydası iki. E, a kare artı yedi a'yı bakın burada yirmi altı olarak bulduk. A kare artı yedi a eksi yirmi altıyı sağ tarafa atın. Artı yirmi altı yapar. Payı yirmi altı, paydası iki. Bölerseniz aradığınız cevap on üç birim kare olur. İkinci soruda aşağıdaki analitik düzlemde A B C üçgeni verilmiştir. Bu üçgenin kenar orta noktaları D, E, F noktalarıdır. Buna göre A B C üçgensel bölgesinin ağırlık merkezinin koordinatları toplamı kaçtır? Arkadaşlar köşe koordinatları bilinen üçgenlerde ağırlık merkezini bulurken bu köşe koordinatlarını apsislerini toplar üçe böleriz, ordinatlarını toplar üçe böleriz. Bu bize ağırlık merkezinin koordinatlarını verirdi. Burada A B C noktaları belli değil. Evet, onları elde ederek bu soruyu çözebiliriz ancak bu uzun bir yol. Onun yerine D, E, F noktaları da bu üçgenin kenarlarının orta noktaları olduğu için onların ağırlık merkezleri de yine A B C üçgeninin ağırlık merkeziyle aynı nokta olacaktır. Dolayısıyla bu tarz sorularda E D F orta noktalarının e, toplamının üçe böl-, bölümüyle de yine A B C üçgeninin ağırlık merkezinin koordinatını bulabiliriz. Öyleyse üç, bir ve beş topla üçe böl. Bu size G noktasının apsisini verecek. Ordinatla da yine aynı şekilde üçü, dördü ve ikiyi toplayıp üçe bölüyoruz. Toparlayacak olursak dokuz bölü üçten üç apsis olur. E, ordinatı da yine dokuz bölü üçten üç yapar. üç virgül üç ağırlık merkezidir. Bu koordinatlar toplamı bize sorulmuş. üç artı üçten cevap altı olmalı. Üçüncü soruda analitik düzlemde doğrularıyla koordinat eksenleri arasında kalan bölgenin dörtgenin alanı kaç birim karedir? Verilen iki doğrunun ve eksenlerin arasında kalan bölgenin alanı sorulmuş. Bunun için e, verilen bu e, doğruların grafiklerini çizmeye ihtiyacımız var sevgili arkadaşlar. Hemen hızlıca bu grafikleri çizelim. Bakın grafikte doğrusal grafikler olduğu için bunlar, yani birer doğru grafikleri olduğu için x'e sıfır verip y eksenini kestiği noktayı, y'ye sıfır verip x eksenini kestiği noktayı bulmak yeterli. Birinci doğru denklemimizde x'e sıfır yazdığımızda eksi üç y eşittir altı, buradan y eşittir eksi iki yapar. O zaman bu sıfır virgül eksi ikiden geçer. Yani y eksenini eksi iki noktasında keser. sıfıra eksi iki noktası. Diğer taraftan y gördüğüm yere sıfır değerini yazarsam aynı denklemde iki x eşittir altı, x buradan üç olur. Öyleyse aynı doğru üç virgül sıfırdan geçer. Şurası üç virgül sıfır. Şimdi bu ikisini getirelim ve birleştirerek birinci doğrumuzun grafiğini elde etmiş olalım.
Birinci doğru bu. İkinci doğruya gelelim. Yine aynısında e, aynı hamleyi bu doğru denkleminde yapacağız. X gördüğümüz yere sıfır değerini yazarsak iki y eşittir eksi sekiz, y buradan eksi dört. O zaman sıfıra eksi dört noktasından geçer. Y yerine sıfır değerini yazdığımızda da x eşittir sekiz olur. Öyleyse bu da sekize sıfır noktası olacak. Şimdi sekize sıfır noktası şurada bir yerde. E, sıfıra eksi dört noktası da buralarda bir yerde. Bu ikisinden geçen e, doğru denklemi bizim aradığımız doğru denklemi olması lazım. Birleştirelim o ikisini de. Bu da şöyle bir şey oldu. Şimdi bunların arasında kalan ve eksenlerle parçalanan bölge. Bakın y ekseni burada, x ekseni burada ve doğru denklemleri de bu şekilde burayı kısıtlamış. Bu arada kalan dörtgenin alanını istiyoruz. E nasıl bulabiliriz bu dörtgenin alanını? Şu dik üçgenin alanını bulsak, onun içinden işe yaramayacak olan şu beyaz üçgenin alanını çıkarsak olay biter. Büyük dik üçgenimizin dik kenarlarından biri sekiz, diğeri dört birim. sekiz çarpı dört bölü ikiden beyaz üçgenimizin kenarları, kenarlarından biri üç birim, diğeri de iki birim sevgili arkadaşlar. Şurası üç, burası iki. O zaman üç çarpı iki bölü ikiyi çıkaralım ve istenilen alanı hesaplayalım. sekiz çarpı iki on altı. Buradan üç çıkarırsak aradığımız cevap on üç olur. Dördüncü soruda verilen doğrular arasındaki dar açı kaç derecedir? Burada arkadaşlar y eşittir mx artı n tipindeki doğru denklemlerinde y yalnız olduğu için x'in katsayısı doğrunun eğimidir. O zaman birinci doğru denkleminde y'yi yalnız bırakacak olursak eksi kök üç x artı altı biçiminde yazabilirim. O zaman bu doğruda x'in katsayısı y yalnızken x'in katsayısı eksi kök üç. O zaman birinci doğrumuzun eğimi eksi kök üç. E, eğim demek tanjant alfaydı. O zaman hangi açının tanjantı eksi kök üçtür diye bakalım. Buradan bu açının yüz yirmi derece olduğunu anlarız. Birinci doğrumuzun x ekseniyle pozitif yönlü yaptığı açı yüz yirmi dereceymiş. İkinci doğruya gelelim. Y eşittir. X'i sağ tarafa attık. Eksi x, bir de altıya attık. Artı altı. Burada x'in katsayısı eksi bir olduğundan bu doğrunun eğimi eksi birdir. Eğim demek yine tanjant alfadan hangi açının tanjantı eksi birdir dediğimizde bunun da yine yüz otuz beş derecelik açı olduğunu elde etmiş oluruz. Arkadaşlar doğrulardan bir tanesi yüz otuz beş derece. Bu arada takribi bir çizim yapacağız. Hani koordinat sistemi olmak zorunda değil. Ee, şöyle çizelim hatta. Doğrulardan biri x ekseniyle yüz otuz beş derecelik açı yapacak. Diğeri de x ekseniyle yüz yirmi derecelik açı yapacak. O da şöyle bir şey olsun. Şuradaki açı yüz yirmi derece. E, o zaman bu ikisi arasında kalan açı şurada bir yer olur. E, bu iki iç açının toplamı komşu olmayan dış açıya eşitli üçgen bilgisinden hatırlayacaksınız. yüz yirmi ile hangi açıyı toplarsak yüz otuz beş olur. Şuradaki açı on beş derece olmalı ki yüz yirmi ile on beşin toplamı yüz otuz beş olsun. Bize de sorulan tam olarak buydu. Doğru cevap bu yüzden A şıkkı olmalı.
Beşinci soruda sabit hızla ilerleyen ve depoları özdeş olan A ve B araçlarının kalan yakıt miktarı zaman grafiği yukarıda verilmiştir. Buna göre iki araç aynı anda yola çıktıktan kaç saat sonra A aracının deposunda kalan yakıt miktarının B aracının deposunda kalan yakıt miktarına oranı yedi bölü sekiz olur. Arkadaşlar burada e, bu tür sorularda bu doğruların eğimlerini hatta denklemlerini bularak çözmek genellikle daha kolay olur. Mavi renkli olan A aracına baktığınız zaman bunun başlangıçta doksan litre yakıtı var ve on saat sonra tükendiğini görüyoruz. Dikeydeki uzunluk doksan, yataydaki on. Dikey bölü yatay bize eğimi veriyordu. doksan bölü on. Tabii ki sola yatık olduğu için önüne eksi koyarsak bu A'nın eğiminin eksi dokuz olduğunu buluruz buradan. Aynı şeyi B için uygulayalım. B'nin dikey uzunluğu doksan, yatay uzunluğu da on beş. doksanı on beşe böler, önüne eksi koyarsak bu eksi sola yatıklığından kaynaklanıyor. Onun eğimi de eksi altı olur. O zaman A doğrusunun denklemini şöyle yazabilirim. D A diyorum arkadaşlar. A doğrusunun denklemi anlamında kullanıyorum. Y eşittir mx artı n formatında yazıldığı için m değeri A doğrusu için eksi dokuz, y eşittir eksi dokuz x artı y eksenini doksanda kesmiş. Bu yüzden artı doksan. Diğer doğruya gelelim. D B. Y eşittir diye başlayacağız. Eğimi eksi altı olduğundan bu eksi altı x'in katsayısına gelecek ve y eksenini kestiği noktada artı doksan şeklinde bu doğrunun sabitini oluşturacak. Şimdi bizim e, belli bir zaman sonra depoda kalan yakıt miktarlarının oranlarının yedi bölü sekiz e, olması istenmiş. Şimdi x saat sonra bu gerçekleşmiş olsun. X saat sonra A aracında kalan yakıt miktarı eksi dokuz x artı doksan olarak bulduk. B aracında kalanı da eksi altı x artı doksan olarak bulduk ve bunların birbirine oranının yedi bölü sekiz olmasını istiyoruz. Sadeleştirme var. E, bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar pay ve payda arasında. E, mesela payı eksi üç ile bölecek olursanız şu eksi dokuz x artı doksanı eksi üç ile bölelim. Artı üç x eksi otuz bölü paydayı aynı şekilde eksi üç ile bölersek artı iki x eksi otuz eşittir yedi bölü sekiz. En azından işlem birazcık kolaylaşmış olacak. İçler dışlar çarpımıyla sekiz ile üç x'in çarpımı yirmi dört x eksi sekiz ile otuzun çarpımı iki yüz kırk eşittir. yedi ile iki x'in çarpımından on dört x, yedi ile eksi otuzun çarpımından eksi iki yüz on. on dört x'i sol tarafa atıp yirmi dört x'ten çıkaralım on x. Eksi iki yüz kırkı sağ tarafa atalım, iki yüz onu çıkaralım otuz. Her tarafı ona böldüğümüzde x eşittir üç olur. üç saat sonra demek ki bu istenilen gerçekleşirmiş.
Altıncı soruda koordinat sisteminde A B doğrusuyla y eşittir iki x ve y eşittir bir bölü iki x doğruları C ve D noktalarında kesişmektedir. Buna göre O D C üçgeninin alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar bu soruda O B A üçgeninin alanından O B D'nin ve O C A'nın alanlarını çıkarırsam O D C'nin alanını bulurum. Şimdi O B A üçgeninin dik kenarlarından biri altı, diğeri de üç. O halde alan O B A üçgeni diye yazalım. altı çarpı üç bölü ikiden eşittir dokuz birim kare. Şimdi bu beyaz üçgenlerin alanlarını bulmamız lazım. Ancak onu bulmamız için bu üçgenin O B tabanı altı birim, buna ait olan yüksekliğe ihtiyacımız var. Bu yüksekliği bulmak için de D noktasının apsis değerini bulmamız lazım. E, o e, iki doğrunun kesişim noktasında mavi doğrunun denklemi belli. O zaman pembe doğrunun denklemini bulmaya ihtiyacımız var. Şimdi bu doğrunun denklemine ulaşmak için öncelikle eğimini yazalım. A B doğrusunun eğimi dikey altı, yatay üç, sola yatık olduğu için eksiden eksi iki olarak bulunacak. Şimdi A B doğrusunun denklemini de o zaman y eşittir eksi iki x. Arkadaşlar eğim eksi iki olduğu için hemen bunu x'in katsayısına yazıyorum. Y yalnızken x'in katsayısı. Aynı zamanda bu doğrumuz y eksenini altı noktasında kestiği için de yanına artı altı diyeceğiz. D doğrusunun denklemini bulduk. Şimdi bu doğrunun denklemiyle y eşittir iki x doğrusunun ortak çözüm kümesini bulursam D noktasının koordinatlarına ulaşırım. Y eşittir iki x olduğuna göre D doğrusunda y gördüğüm yere getirip iki x değerini yazalım. iki x eşittir eksi iki x artı altıdan iki x'i sol tarafa atalım. dört x eşittir altı. X buradan üç bölü iki bulunur. Bakın y'sini bulmama dahi gerek yok. Çünkü zaten bana lazım olan şey buradaki apsis değeriydi. O zaman bu üçgenin alanı altı çarpı üç bölü iki bölü iki, bu da eşittir dokuz bölü iki birim kare. Yani dört buçuk birim kare olacak. Diğer üçgenimize gelelim. Onun içinde e, O A C üçgeninin taban uzunluğunun üç birim olduğunu görüyorum. O zaman buna ait olan yüksekliğe ihtiyacım var. Yani C noktasının ordinatını bilmem lazım. Bu C noktası da y eşittir bir bölü iki x doğrusuyla pembe doğrunun D diye ifade ettiğimiz doğrunun kesişiminde. Bunun y'sine ihtiyacım var. O zaman x'inden kurtulmam lazım. Bu y eşittir bir bölü iki x doğrusunda ikiyi eşitliğin diğer tarafına içler dışlar çarpımıyla atarsam x eşittir iki y yapar. X gördüğüm yere de getirip iki y'yi bu denklemde yerine koyarsam e, istenilen koordinatı bulurum. Y eşittir eksi iki çarpı iki y olacak x yerine koyduğumuz, yanında da artı altı var. Şu eksi dört y elde edildi. Sol tarafa atalım. Artı dört y, bir daha orada var. beş y. beş y altı ise y değeri altı bölü beş yapar. Bu yüksekliğin altı bölü beş birim olduğunu bulduk. Şimdi üçgenin taban uzunluğu üç. Buna ait olan yükseklik altı bölü beş. Çarpar ikiye bölersek bu da dokuz bölü beş. O da bir virgül sekiz birim kare yapar. Arkadaşlar dört buçukla bir virgül sekizi toplarsak bu altı virgül üç yapar. E, toplam dokuz birim karelik alandan altı buçuğu da çıkarırsak aradığımız sarı üçgenin alanını bulmuş oluruz. O da iki virgül yedi birim kare olacak. Cevap D şıkkı olmalı. Yedinci soruda iki x eksi üç y eşittir on bir doğrusu ile beş y artı kx artı on altı eşittir sıfır doğrusu y artı iki x artı bir eşittir sıfır doğrusu üzerinde kesişiyor. Arkadaşlar bakın bu doğrulardan biri bu olsun, biri bu olsun, diğeri de bu olsun. O zaman bu üçünün ortak kesim noktasının e, şu istenilen nokta olduğu söylenmiş. Daha doğrusu üçünün ortak bir noktada kesiştiği söylenmiş. O zaman ben bilinen iki doğru denkleminden yararlanarak bu ortak noktayı bulursam bunu üçüncüsünde yerine koyduğumda onu da sağlamak zorundadır. İşin püf noktası tamamen bu olacak sevgili arkadaşlar. Burada e, verilen bilinen iki doğru denkleminde ister yok etme metodunu ister yerine koyma metodunu kullanabilirsiniz. E, ben yok etme metodunu kullanmak istiyorum. Üstteki denklemi eksiyle çarpalım. Alt tarafa yazacağım. Eksi iki x artı üç y eksi on bir olur. Onu da sol tarafa atalım. Artı on bir eşittir sıfır olsun. Alttaki denklemi olduğu gibi yazalım. iki x artı y artı bir eşittir sıfır. Şimdi bu ikisini taraf tarafa topladığımda x'ler gider. dört y artı on iki eşittir sıfır. Buradan y değeri eksi üç olur. Şimdi bunu az önceki doğru denklemlerinden herhangi birinde yerine yazarsam x değerini bulurum. Alttakini de yerine yazmayı tercih ediyorum. Y yerine eksi üç koyuyorum. Eksi üç artı iki x artı bir eşittir sıfır. Toparlarsak eksi iki diğer tarafa atalım. iki x eşittir artı iki. Buradan x eşittir bir olacak. E, o zaman bu istenen koordinat bir virgül eksi üçmüş. Şimdi bunu getirelim ve üçüncü o doğru denkleminde yerine yazalım. Üçüncü doğru denklemimiz bakın buydu. Onu da sağlamak zorunda. Sonuçta ortak nokta burası. X yerine bir, y yerine eksi üç yazalım. beş ile eksi üçün çarpımından eksi on beş, bir ile k'nın çarpımından artı k, yanında artı on altı eşittir sıfır. on altı eksi on beş artı bir, k artı bir sıfır ise k değeri eksi bir olur. sekizinci soruda analitik düzlemde A eksi ona eksi bir noktasında bulunan bir kişi üç birim sağa iki birim yukarı hareket ederek birinci durak noktası olan A bire, aynı şekilde üç birim sağa iki birim sağa giderek A ikiye ve her defasında bu şekilde hareket ederek n'inci durakta bulunan A N beş virgül K noktasına gelmiş, N ile K değerinin toplamı sorulmuş.
Arkadaşlar A noktasının apsis değeri eksi on. Son olarak vardığı noktanın apsis değeri de beş. E, eksi ondan artı beşe kaç birim hareket etmiş diye bakalım. E, on beş birim hareket etmiş olmalı. Sağ hareketlere baktığımızda üç birim her defasında, her adımda üç birim sağa hareket ediyorsa o zaman toplamda on beş birimi üçe böldüğümüzde sağa doğru beş hamle yaptığını anlayabiliriz. E, her bir hamlede bir durak geçtiğine göre demek ki beş hamlede beş durak geçmiş olacak. O zaman buradaki n dediğimiz hamle sayısı beş olmalı. beşinci durak olacak n değeri. E şimdi beş hamle sağa doğru yaptığına göre demek ki beş hamlede yukarı doğru yapmış olacak. O zaman eksi bir noktasında bulunan bu kişi beş defa yukarı yönlü hareket yapar ve her defasında iki birim e, ilerlerse toplamda on eksi birden dokuz noktasına ulaşmış olur. O zaman beşinci duraktaki k değerinin de buradan dokuz olduğunu elde etmiş oluruz. Soru bize n ile k değerlerinin toplamını sormuş. dokuz ile beşin toplamından cevabımız on dört olmalı. dokuzuncu soruda koordinat sisteminde O A B üçgen O A O C'ye eşit altı ve dört birimlik uzunluklar verilmiş. O B A B doğrusunun eğimi sorulmuş. Arkadaşlar O A C üçgeni bakın bir ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgenlerde uzunlukla veya özel açılarla ilgili bir işlem yapıyorsak hemen tepeden tabana bir dikme çizmemiz gerekir. Bu dikme tabanı iki eşit parçaya böler. Öyleyse dört birimi ikiye iki olacak şekilde böleriz. Aynı zamanda dik koordinat sisteminden dolayı O'daki açının da yine doksan olduğunu biliyoruz. O zaman buradan Öklit bağıntısından, bakın dikten dik indiği için Öklit kullanılabilir. Öklit bağıntısından O A'yı ve O B'yi elde edebilirim. Buraya A, şuraya da B demiş olalım. A'nın karesi Öklit bağıntısından eşittir. Birinci dikme ayağına uzaklığı iki çarpı hipotenüsün tamamı, bu da on. A kare eşittir yirmi, A eşittir buradan iki karekök beş. B'ye gelelim. B tarafından yine Öklit'i uygulayacağız sevgili arkadaşlar. O zaman B'nin karesi eşittir. Ee, birinci dikme ayağına uzaklığı sekiz birim çarpı hipotenüsün tamamı on birim. Ee, sekiz çarpı ondan seksen yapar. Bunun da karekökü dört karekök beş olmalı. Şimdi B'yi dört karekök beş buldum. A'yı iki karekök beş buldum. O zaman A B doğrusunun eğimi dikey bölü yataydan dört karekök beş bölü iki karekök beş. Ancak tabii ki sola yatık olduğu için eksi olmalı. Buradan aradığımız cevap eksi iki olur. onuncu soruda aşağıdaki dik koordinat sisteminde alanı kırk sekiz birim kare olan A B C D paralel kenarı verilmiştir. A noktası bir virgül sıfır, D noktası K virgül altı ve E D uzunluğu E A'nın beş katıymış. Buna göre C'nin koordinatlar toplamı sorulmuş. Arkadaşlar E A uzunluğuna bir A dersem E D'ye beş A diyebilirim. O zaman A D kısmına dört A kalır.
C noktasının koordinatlar toplamı sorulmuştu. Şuraya ulaşmaya çalışacağız. Burada paralel kenarın karşılıklı kenarlarının tabii ki paralel olduğunu biliyoruz. O zaman C noktasının da ordinatının altı olduğunu hemen söyleyebiliriz. D noktasıyla aynı ordinata sahip olmalı. Çünkü D C kenarı x eksenine paralel. Diğer taraftan E noktasının da apsisinin sıfır olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bu y ekseninin üzerinde ve y'nin üzerinde apsisler sıfırdır. Şimdi bu E noktasının apsisinden A noktasının apsisine gelene kadar sıfırdan bire bir birimlik bir artış gerçekleşmiş. bir A'da bir artış varsa dört A'da dört artar. birin üzerine dört artırırsanız bu K değerinin beş olduğunu bulursunuz. D noktası beş virgül altı, C noktasının apsisini bilmiyorum, ordinatının altı olduğunu biliyorum ama. Şimdi bu D ve C noktasının e, ordinatlarının altı olması aslında bu paralel kenarın yüksekliğinin altı birim olması demek. E, yükseklik altı ise tabanı kaç olmalı ki şeklin alanı kırk sekiz birim kare olsun. Buradan A B'nin sekiz olduğunu hemen elde etmiş oluruz. B noktasını buradan bulduk. B noktası dokuz virgül sıfır noktası olmalı bakın. Çünkü sekiz birim A B kısmında O A'nın da zaten bir olduğunu biliyordum. E, o zaman paralel kenarlarda karşılıklı köşelerin apsisler toplamının birbirine eşit olması bilgisini kullanarak C noktasının apsisini bulabilirim. Bakın B'nin apsisi dokuz, hemen çaprazındaki D'nin apsisi beş. dokuz ile beşin toplamı on dört ise A noktasının apsisi bir olduğuna göre toplamın on dört olması için C'nin apsisinin on üç olması lazım. C noktası on üç virgül altı oldu. Bunun koordinatlar toplamı sorulmuştu. on üç ile altının toplamından cevap on dokuz olacak. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere.